Çorum'da bir süredir ayrı yaşadığı eşini silahla öldüren bir kişi aynı silahla yaşamına son verdi. Olay gece saatlerinde Bahçelievler Mahallesi Şenyurt onuncu Sokak'ta meydana geldi. İddialara göre otuz üç yaşındaki Alev Seçen iki gün önce iki kızını da yanına alıp ayrı yaşadığı eşi Ercan Özüdoğru'nun evine geldi. Çift arasında bilinmeyen bir nedenle tartışma çıktı. İkili arasında tartışma sırasında Ercan Özüdoğru evde çocuklarının da bulunduğu sırada tabanca ile eşinin kafasına bir el ateş etti. Genç kadın kanlar içinde yere yığılırken Özüdoğru aynı silahla intihar etti. Silah sesini ve çocukların çığlığını duyan komşuların ihbarıyla olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Sağlık görevlileri yaptığı kontrolde Alev Seçen ve Ercan Özüdoğru'nun öldüğünü belirledi. Ölen çiftin çocukları olayı duyup bina önüne gelen yakınlarına teslim edilirken Seçen ve Özüdoğru'nun cansız bedeni polis ve savcının olay yerindeki incelemesinin ardından otopsi yapılmak üzere Hitit Üniversitesi Erol Olçok Eğitim ve Araştırma Hastanesi morguna kaldırıldı.